Seninle yaşanmış bir aşkın bana bıraktığı tek miras koskoca bir sensizlikti. Yani, yani senden sonrası hiçlik, kimsesizlik ve güçsüzlüktü. Bende var olan, kendimde yer bulan, yani içimde kalanlardı arta kalan. Sen çoktan gittin. Bir ben kaldım fırtınanın ortasında. Kalan bendim ve benden çok şeyler eksilttim. Önce ağır bir ayrılık yükünü sırtlayıp kendimden geçtim. Sonra senden vazgeçtim. Daha sonra ise ikimiz için bin defa öldüm. Yani, yani hayatın bütün acımasızlığını senden gelen bir bedel olarak ödedim. Neyim kaldı sensizlikten başka? Boynumda gururla taşıdığım ayrılık madalyamdan, cebimden çalınıp kaybedilen hayallerimden ve yıllardır acısını yüreğimde taşıyacağım saplı duran ihanetinden başka. Sessiz gidişlerin ardından haykıran yıkımlarımdan sonra, aynalardan saklanan soluk yüzümden, dalıp gittiğim ücra diyarlarımdan ve kasırgalarımdan başka. Söyle, sensiz geçen hangi güne kan kusmak iyi eder beni? Geçmişin neresinden geçersem hatıralar hatırlatmaz seni. Hayat ışığım çalınmış, hadi söyle, hangi ten aydınlatır yüzümü? Ellerim alabildiğine yalnızlığa uzanıyor. Keşkeleri düşündükçe canım yanıyor. Nerede sana benzeyen birini görsem içim kan ağlıyor. İşte ben bu yüzden bittim. Gözlerimin önünden geçip giden bir andın. Ve bir daha seni anmamak için bütün yollardan vazgeçtim. Neyim kaldı kahırdan başka? Gecenin çıldırtan uğultularına boyun eğmekten başka. Bir kıpırdama, sessiz bir ses, umuda uzanan ellerin ardından bahseden şiirler, tatlı, masum gülüşler. Ne kaldı senden yana? Aşka tutuklanan iki tutukluyduk. Önce birbirimize anlam yükleyip daha sonra kendimize anlamsız geldik. Anılardan vazgeçtik. Birbirimizden hiç söz etmedik. Aşkı batırdık, kendimizi eksilttik. Yıllardan hesap sorduk ama ne çare, koskoca bir uçurum olduk. Eskiye dönüp bakmaktan başka ne kaldı geriye? Küle döndüğüm ateşin korunda yandım. Saçlarından tel tel kopup gözlerinden damla damla döküldüm. Bir boşluk çizmek hangimizin aklına gelirdi? Ani kayıplar vermek ve bir anda ortada kalanlarda tükenmeyi kim isterdi?
Neyim kaldı yokluktan başka? Tiksindiğim bir yaşantıdan ve solan yapraklardan başka. Beraber olmak, yalnız kalmaktan neyi giderdi? Neyim kaldı sensizlikten başka? Gözlerime dolan yaşlardan, kara günlerden başka.